Merhaba, ben Zekand. Sizlere bu videoda Arabalar film serisinin görkemli eski arabası Doc Hudson Hornet'i anlatacağım. Kendisi hem yarış otomobili, hem yargıç, hem de doktor. Mucize doktor mu yoksa? <laughs> Şaka ya. Memleketi Amerika Birleşik Devletleri, yani A B D'deki radyatör kasabası. Becerileri şunlar. Birçok yeteneği var. Eski güzel günlerde yarış pistlerinde onu yenilmez yapan düşük ağırlık merkezi ve dönüş çapıydı. Özellikleri şunlar. Doc Hudson Hornet efsanevi bir bin dokuz yüz elli beş model bir Hudson Hornet aracıdır. Yarış için özel olarak geliştirilen bir tasarıma sahip. Yüksek kom-, kompresyonlu altı silindirli H yüz kırk beş motora sahiptir. Bu da onun yarışçı hali işte. Bu da doktor hali. Doc Hudson Hornet yetenekli bir arabadır. E, yetenekli eski klasik arabadır. Doc Hudson Hornet az konuşan, birçok yeteneği olan bir otomobildir. Radyatör kasabasında yargıç ve doktor olarak görev yaptı. Altın çağındaysa piston kupasını kazandı ve muhteşem Hudson Hornet oldu. Yani bu. O büyük bir yıldızdı, evet. Doc Hudson Hornet piston kupasında yarışmaya bin dokuz yüz elli bir yılında başladı. Tarihteki en ünlü yarışçılardan biri oldu. Fakat bin dokuz yüz elli dört piston kupasının son turunda geç-, yaptığı kazadan sonra maalesef ki mecbur emekli oldu. Ve bir de Koç Dog nasıl olur? Doc Hudson Hornet eski elli bir renklerini zaman içinde yeniden alarak Şimşek McQueen'in ekip şefi ve sadık arkadaşı oldu. Doc Hudson daima McQueen'i bırakmadı ama, e, iki bin sekiz yılında onu seslendiren Paul Newman maalesef bir sebepten ötürü öldüğü için diğer filmlerde Doc Hudson Hornet'in de hayatını kaybettiğini uyarladılar mecbur. Paul Newman'a saygı olarak. O zaman videomuz bu kadar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın.